ehl beytin fazileti Ehl-i beyt, Peygamber efendimiz Muhammed aleyhisselamın bütün aile fertlerine denir. Mübarek hanımları, kızı Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali ve bunların evlatları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, onların çocukları ve kıyamete kadar gelecek torunlarının hepsine de ehl beyt denir hatta peygamberimizin temiz soyunun bağlı olduğu Haşim oğullarına da Ehli Beyt denir. Eshab-ı Kiram'dan Selman-ı Farisi de Ehli Beyt'ten sayıldı. Fakat özellikle Ehli Beyt denilince Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ve mübarek iki oğlu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin anlaşılır. Radiyallahu Teala anhüm. Resulullah Efendimizin soyu Hazreti Fatıma'dan devam etti. Hazreti Hasan'ın çocuklarına ve torunlarına şerif, Hazreti Hüseyin'in nesline de seyit denir. Peygamber Efendimizin temiz ve mübarek kanını taşıyan seyitler ve şerifler çeşitli ülkelerde yaşamaktadır. Her birisi güzel ahlak numunesi olup yurdumuzda da sayıları pek çoktur. Doğru yoldaki İslam alimleri Ehlibeyt sevgisini son nefeste imanla gitmek için şart görmüşlerdir ehl-i beyti sevmek her mümine farzdır. Bunlarda Resulullah Efendimizin zerreleri vardır. Onlara kıymet vermek, saygı göstermek her Müslümanın vazifesidir. Çünkü imanın temeli ve en kuvvetli alameti Allahü Teala'yı sevmek ve Allahü Teala'nın sevmediklerini sevmemektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, imanın temeli ve en kuvvetli alameti Allah dostlarını sevmek ve onun düşmanlarına düşmanlık etmektir. Hak Teala Hazreti İsa'ya da buyurdu ki: Yer ve gökteki bütün mahlukların ibadetini yapsan, dostlarımı sevmedikçe ve düşmanlarıma düşmanlık etmedikçe hiç faydası olmaz. Allahü Teala Ehli Beyt'e buyuruyor ki: Allah sizlerden riczi yani her kusur ve kirleri gidermek istiyor ve sizi tam bir taharetle temizlemek irade ediyor. Ahzab suresi 33. ayeti. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi, Hazreti Fatıma'yı, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i mübarek abalarıyla örterek şöyle dua etti. İşte benim ehli beytim bunlardır. Ya Rabbi, bunlardan kötülüğü kaldır ve hepsini temiz eyle. Her namazda Ali Muhammed diye dua ettiğimiz ehli beyt bunlardır. Allahü Teala'nın en çok sevdiği Resulü Muhammed Aleyhisselam'dır. Onun da en çok sevdiği ehli beyti ve eshabıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, şu üç hürmeti gözetenin dini ve dünyası muhafaza edilir. Yoksa hiçbir şeyi korunmaz. İslam'a, peygambere ve onun nesline hürmet. İslam'a hürmet, dinin emirlerine riayet etmektir. Peygamber'e hürmet, sünnetine uymaktır. Nesline hürmet, seyitlere şeriflere hürmettir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Ehli Beyt, Asi yani günahkar olsalar da bunları sevmek lazımdır. Bunları sevmek kalple, bedenle ve malla yardım yapmakla olup, bunlara riayet ve hürmet etmek imanla ölmeye sebep olur buyurdu. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, Ehli beyti seveni Hak Teala sever, bu edene de buz İslam'ın esası bana ve ehli beytime sevgidir. Her şeyin temeli vardır. Müslümanlığın temeli, eshab ve ehli beytimi sevmektir. Allah'ın kitabı ve ehli beytime uyan, hidayette olur, uymayan sapıtır. Ehli beytim Nuh'un gemisi gibidir. Tutunan kurtulur, tutunmayan boğulur. Ehli beytime buğz eden, yüzüstü cehenneme atılır ehl-i beytime cehennemlikten başkası buğz etmez. Fatıma, cennet hatunlarının üstünü, Hasan ve Hüseyin de cennet gençlerinin yüksekleridir. Ya Fatıma, Allahü Teala senin gazabın için gazab eder, senin rızan için razı olur. Allahü Teala Fatıma ve nesline cehennemi haram kıldı. En iyiniz ehl-i beytime iyilik edendir. Ehl-i beytimi sevmeyen ihtilafa düşer ve şeytana yoldaş olur. Vallahi ehl-i beytimi sevmeyenin kalbine iman girmez. Benim soyuma dil uzatarak beni incitenlere Allahü Teala çok azap yapar. Allahü Teala oğlum Hasan'la iki Müslüman ordunun arasını barıştırır. Ya Rabbi, Hasan'la Hüseyin'i seviyorum. Sen de sev. Bunları sevenleri de sev.'' Fatıma benden bir parçadır. Onu inciten beni incitmiş olur. Fatıma'yı Ali'den daha çok severim. Ali bana Fatıma'dan daha çok kıymetlidir. Kızım Fatıma'nın adı Allah onu ve sevenlerini cehennemden korur manasındadır. Ali'yi ancak mümin olan sever ve ona ancak münafık olan buz eder. Ali'yi sevmek ateşin odunu yaktığı gibi Müslümanların günahını yok eder. Ali'ye düşman olanın düşmanı Allah'tır. Ben ilmin şehriyim, Ali ise kapısıdır. İlim on kısım, dokuzu Ali'de, biri diğer halktadır. O, bu biri de onlardan iyi bilir. Ali'yi seven beni sevmiştir. Ona düşmanlık bana düşmanlıktır. Onu inciten beni incitmiştir. Beni inciten de Allahü Teala'yı incitmiş olur. İmanın birinci alameti Ali'yi sevmektir. Ehli beytimi ve eshabımı çok sevenin, sırat köprüsünde ayağa kaymaz. Eshabımı, ezvacımı ve ehli beytimi seven, cennette benimle beraber olur. eshab kiramla ilgili dört ayeti i kerime meali. Mekke'nin fethinden önce Allah için mal veren ve savaşan eshabın derecesi, fetihten sonra veren ve savaşanlardan daha yüksektir. Hepsi için Hüsnayı cenneti söz veriyorum. Hadid Suresi 10. ayeti. Esabın hepsi kafirlere şiddetli ve birbirlerine merhametlidir. Fetih Suresi 29. ayeti. Sizler en iyi bir ümmetsiniz. Ali İmran Suresi 110. ayeti. Muhacir ve ensarla iyilikte onların izinde gidenlerden Allah razıdır. Tevbe Suresi 100. ayeti. Demek ki kurtuluş için ehli beytin ve eshab-ı kiramın yoluna sarılmak lazımdır. Ehli beyt, ehli sünnetin gözbebeğidir. ehlibeytin Ehli beytin fazilet ve kemalatı pek çoktur. Saymakla bitmez. Onları anlatmaya, met etmeye insan gücü yetişmez. İmam Ali'yi çok sevmek ehli sünnet alametidir. Onu sevmek için bir veya birkaç sahabiyi sevmemek doğru yoldan ayrılmak olur. Ehl-i beyti sevmek her mümine farzdır. Son nefeste imanla gitmeye sebep olur. Aklı az olan, iyi düşünemeyen bazı kimseler burada yanılıyor. Sevmek için sevgilinin düşmanlarını sevmemek lazımdır diyorlar. İçtihatları icabı olarak Hazreti Ali ile muharebe etmiş olan Hazreti Ayşe'yi ve Hazreti Muaviye'yi ve Hazreti Talha'yı ve Hazreti Zübeyr'i ehlibeyte düşman sanarak bu büyük insanlara düşmanlık ediyorlar. Böylece doğru yoldan ayrılıyorlar. Halbuki ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden anlaşılıyor ki o muharebeler dünya hırsından, mevki ve şöhret sevgisinden değildi. İhtihad ayrılığındandı. Muharebe etmek için değil, anlaşmak için karşı karşıya gelmişlerdi. Abdullah bin Sebe Yahudisinin ve arkadaşlarının hilesiyle harbe yol açılmıştı. Eshab-ı Kiram'ın hepsi Ehl-i Beyt'i seviyordu. Buna inanmayanlar, yani Eshab-ı Kiram'ı Ehl-i Beyt'e düşman zannedenler, ayet-i kerimelere ve hadis-i şeriflere inanmamış olur. Ayet-i kerime ve hadis-i şerifler gösteriyor ki, Eshab-ı Kiram, Ehl-i Beyt'in sevgisini, imanlarının sermayesi edinmişlerdi. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, Babam zahir ve batın ilimlerinde, yani kalp ilimlerinde çok alimdi. Her zaman ehlibeyti sevmeyi tavsiye ve teşvik buyururdu. Bu sevgi, insanın son nefeste imanla gitmesine çok yardım eder derdi. Vefat edeceklerinde başucundaydım. Son anlarında şuuru azaldığında kendisine bu nasihatini hatırlattım ve o sevginin nasıl tesir ettiğini sordum. O haldeyken bile ehlibeytin sevgisinin deryasında yüzüyorum buyurdu. Hemen Allahü Teala'ya hamd ve sena ettim. Ehl-i beyti sevmemek harici olmaktır. eshab kiramı sevmemek sapık olmaktır. Ehl-i beyti de eshab kiramın hepsini de sevmek ve hürmet etmek ehli sünnet olmaktır. Ehl-i beytin sevgisi ehli sünnetin sermayesidir. Ahiret kazançlarını hep bu sermaye getirecektir. Ehli sünneti tanımayanlar bu büyüklerin orta, adil, halis sevgilerini bilmeyerek ifratı seçerek sevgide taşkınlık yaparak orta ve adil sevgiyi sevmemek sanıyor. Ehli sünnete harici damgasını basıyorlar. Bu zavallılar bilemiyorlar ki aşırı ve taşkınca sevmekle hiç sevmemek arasında bir de doğru, insaflı, orta derecede sevgi vardır. Hakkın yeri de her şeyde ortada, merkezdedir. Bu hak ve adalet merkezi ehli sünnete nasip olmuştur. Sevmenin aşırı ve tehlikeli olması şöyledir ki, Hz. Ali'yi sevmiş olmak için diğer üç halifeye düşman olmak lazımdır diyorlar. İnsaf etmeli, iyi düşünmeli. Bu nasıl sevgidir ki bu sevgiyi elde etmek için Resulullah'ın halifelerine yani vekillerine düşmanlık şart oluyor? Ehli beytin hepsini sevmeli. Resulullah, eshab-ı kiramdan hiçbirinin sonradan kafir olmayacağını, hepsinin cennete gideceklerini haber verdi. Herhangi birisine dil uzatmamızı yasak etti. Allahü teala, eshab esabı kiramdan razı olduğunu, onları sevdiğini bildiriyor. Allahü Teala'nın sıfatları ebedidir, sonsuzdur. Onlardan razı olması sonsuzdur. Esap'tan hiç biri mürtet, münafık olmaz. Allahü Teala'nın bunlardan razı olması değişmez. Münafıklar eshaptan değildir. Münafıklardan birkaçının imansızlıklarını sonradan açıklamaları, eshab-ı kiramın sonradan mürtet olması demek değildir. Abdülaziz Dehlevi Hazretleri, Tuhfe-i İsna Aşeriye kitabında diyor ki, Eshab-ı kiram arasında münafıklar vardı. Bunlar önceleri belli değildi. Fakat Peygamber Efendimizin son senelerinde müminler münafıklardan ayrıldı. Resulullah vefat ettikten az sonra bu münafıklardan kimse hayatta kalmadı. Ali İmran suresinin Ey münafıklar! Allah sizi kendi halinize bırakmaz. Halis müminleri münafıklardan ayırır mealindeki 179. ayeti ve Buhari'deki Medine şehri münafıkları müminlerden ayırır. Demirci ocağı demiri pasından ayırdığı gibi ayırır mealindeki hadis-i şerif münafıklarla kafirlerin ayrıldığını göstermektedir. Yine Tuhfe kitabında diyor ki, Hurufiler Ehli sünnet Ehli Beyt'e düşmandır diyorlar. Bu sözlerine herkesi inandırmak için acıklı hikayeler de söylüyorlar. Çirkin hikayelerin hepsi yalan ve iftiradır. Ehli sünnet âlimleri söz birliğiyle bildiriyorlar ki Ehli Beyt'in hepsini sevmek kadın erkek her Müslümana farz ve lazımdır. Onları sevmek imanın şartıdır. Ehli sünnet âlimleri Ehli Beyt'in üstünlüklerini bildiren çok sayıda kitap yazmışlardır ehli sünnetin hepsi her namazlarında ehli beyte hayır dua etmektedir. Benden sonra size iki rehber bırakıyorum. Allah'ın kitabını ve ehli beytimi bırakıyorum hadisi şerifi gösteriyor ki, Kur'an-ı Kerim'in bir kısmına inanıp başka yerlerine inanmamak fayda vermediği gibi, ehli beytin bir kısmına inanıp sevmek, ötekilere lanet edip kötülemek de ahirette fayda vermez. Kur'an-ı Kerim'in hepsine iman etmek lazım olduğu gibi, Ehlibeytin beytin de hepsini sevmek lazımdır. Ehl i beytin hepsini sevmek de ehli sünnetten başka hiç kimseye nasip olmamıştır. Çünkü hariciler Hazreti Ali'ye ve onun temiz evlatlarına düşman olmak alçaklığına sürüklendiler. Sebeiye fırkası Müslümanların mübarek anneleri olan Hazreti Ayşe Sıddıkaya ve Hazreti Hafsa'ya ve Resulullah'ın halasının oğlu Zübeyr bin Avvam'a düşman olmak felaketine yuvarlandılar. Kiramiye fırkası Hazreti Hasan'ın ve Hazreti Hüseyin'in imamlığına inanmadılar. Muhtariye fırkası da imamı Zeynel Abidine inanmadılar. İmamiye fırkası Zeydi Şehide inanmadı. İsmailiye de imamı Musa Kazım'a inanmadı. Bunlar gibi daha nice fırkalar ehli beyti sevmekten ve yukarıdaki hadis-i şerife uymaktan mahrum kaldılar. Hiçbirini ayırmadan hepsini sevmek ehli sünnete nasip oldu. Resulullah'ın yakınları. Sual. Suriye'ye gittiğimde birisiyle tanıştım. Şia'dan olduğunu söyleyen ve aslında İbn Sebeci olan birisi Resulullah'ın hanımları olmak üzere bütün hesaba sövüyor, namaz kılmıyor. Sonra da biz Şura suresinin 23. ayetine göre hareket ediyoruz. Bizim Ehlibeyt'i sevmemiz her şeye yeter diyor. Şia Kur'an'da da geçiyor dedi. Bu konularda bilgi verebilir misiniz? Cevap, önce şia kelimesini izah edelim. Şia, fırka, kol, din, yol, fraksiyon gibi anlamlara gelir. Bugünkü tabirle taraftar demektir. Kur'an-ı Kerim'de iki ayette geçmektedir. 1- Min şiatihi, onun taraftarı, Kasas suresi 15. ayeti. Buradaki o, Musa aleyhisselamdır. 2- İbrahim de onun taraftarıdır. Safat Suresi 83. ayeti. Yani İbrahim Aleyhisselam da Nuh Aleyhisselam'ın dinindendi demektir. Kelime olarak Nuh Aleyhisselam'ın şiası olur, İbrahim Aleyhisselam'ın ve Musa Aleyhisselam'ın şiası olur. Çünkü onlar bir din getirmişlerdir. Muhammed Aleyhisselam'ın şiası da olabilir. Buna alimlerimiz ehli sünnet demiştir. Yani Resulullah'ın sünnetine uyanlar demektir. Ama Ebu Bekir'in şiası, Ömer'in şiası, Ali'nin şiası olmaz. Böyle söylemek bölücülük olur. Hz. Ali, Peygamber Efendimiz'den ayrı yol tutmadı ki, onun İslamiyet'ten ayrı bir dini olsun. Müslüman olan herkesin, Resulullah'ın yoluna uyduğunu bildirmesi gerekir. Resulullah'ın yolunda olanlara da ehli sünnet denir. Resulullah'ın sünnetine sarılan demektir. Birisi, biz Ömer'in şiasıyız dese, bölücülük olur. Ehli sünnet, sahabenin hepsini sever. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hepsinin cennetlik olduğu bildiriliyor. Ehli ilgili olan ayet-i kerimenin meali de şöyledir. Ben bununla, yani İslam dinini getirmekle, akrabalık sevgisinden başka hiçbir karşılık istemiyorum. Şura Suresi 23. Ayeti Müfessirler buradaki bana yakın olanlar kelimesinin farklı şekilde tefsir edildiğini bildirmişlerdir. Beydavi ve Medarik'te bildirildiğine göre şu üç şekilde tefsir edilmiştir. 1. Ayette geçen kurba yani yakınlık kelimesi ehli beyt demektir. 2. Resulullah'a akraba olan bütün Kureyşlilerdir. 3. Allah'a yakınlık demektir. O zaman ayet-i kerimenin manası şöyle olur. De ki ben bu dini getirmekle sizin iyi amellerle Allah'a yakın olmanızdan, O'nu ve Resulünü sevmenizden başka hiçbir karşılık istemiyorum. Elbette her Müslümanın Resulullah'ı, arkadaşlarını, hanımlarını, kayınpeder ve damatlarını sevmesi gerekir. Bunlardan bazıları sevilmezse Resulullah'ı sevmek yalan olur. Hristiyanların İsa'yı seviyoruz diyerek Resulullah'ı inkar etmeleri nasıl batılsa, Hazreti Ali'yi seviyoruz diyerek sahabeye kin beslemek de batıl bir yoldur. İbni Sebecilerin Hazreti Ali'yi seviyoruz demeleri, Hristiyanların Hazreti İsa'yı seviyoruz demelerine benzer. İsa ilah diyorlar. Halbuki Hazreti İsa böyle sevgi istemiyor. Hariciler Hazreti Ali'ye düşmanlık etti. Rafiziler de onu aşırı sevdi. Hazreti Ali şu hadisi şerifi haber veriyor. Ya Ali, sen İsa gibisin. Yahudiler ona düşman oldu. Mübarek annesine iftira ettiler. Hristiyanlar da onu aşırı yükselttiler. Ona yakışan dereceden daha yukarı çıkardılar. Allah'ın oğlu dediler. Sonra Hazreti Ali benim yüzümden iki türlü insanlar helak oldu. Birisi beni aşırı severek bende olmayan şeyleri bana takarlar, ötekiler de bana düşman olup birçok iftira yaparlar buyurdu. Bu hadis-i şerif haricileri Yahudilere, Rafizileri de Hristiyanlara benzetmektedir.